Rüya yok mu?
Olmaz mı? Rüya! Rüya!
Efendim Nazire abla.
<laughs>
Rüya? <laughs>
Rüya? Bu ne hal kızım?
Geçici çözüm.
Nasıl yani? Geçici çözüm derken?
Kira borçlarını ödeyene kadar bu evin bütün temizliği Rüya'ya ait. <laughs>
Bana bak Nazire abla, sen beni kan kiloplarımın yanında rencide edemezsin.
Sen bilirsin anacığım. İşte kapı, işte sapı. İstediğin zaman gidebilirsin.
Aa, giderim tabii. Sana mı soracağım be? Giderim. Hem benim gül gibi arkadaşlarım var.
Rüyacığım.
Giderim onlarda kalırım.
Güle güle kızım, güle güle. Yolun açık olsun.
Rüya.
Ne be ne? Ne? Otur.
Kankilopum. Hani biraz sakin olsan diyorum ha.
Düşünsen diyoruz. Taksi çalış. Ay neden düşüneceğim? Ben bu çatlak kadınla neyi düşüneceğim artık? Neyi? Oturun be. İnsan bir işaret eder.
İşaret mi? Karşında pandomim yaptık be. Totomuzu yırttık, hiçbirini anlamadın. Gerizekalı.
Süslü ampul. Karıya ağzının payını vermekten bizi gördüğün mü vardı acaba?
<laughs> Bana bak.
Ay.
Beni doğru konuş, alırım seni ayağının altına.
Tamam kızım ya, ne bağırıyorsun?
Hayır bağırsam ne olacak? Bağırsam ne olacak?
Şey, sesi kısılır.
Bana bak Sinem. Zaten sinir tepemde. Sıçrarım senin üstüne. Sokakta kaldık. Ne yapacağız onu düşünün.
Tamam kızlar yeter. Asıl şimdi ne yapacağız? Ya sizin ev sahibi de ev almazsa? İşte o zaman babalara geldik.
Özdemir. Gel be, gel. Bak sana neler yaptım. Gel. Gel aşkım, bak sana neler vereceğim. Özlemim. Bunlara yiyeme. Hadi. A bak tut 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 tut. Ye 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 ye. Yavaş ye. Boğulacaksın valla. Bana lazımsın sen. Oh oh oh.
Salih amca. Salih amca. Salih amca.
Getirdiniz mi benim kiramı? Ha?
Şey...
Ney?
Salih amca şey kira.
Kira.
Kira yok.
Heh. Bak sıra sıra bavullar, Salih amca sizi uğurlar. Ha?
Salih amca ne olur son bir şans ver bize, ne olursun.
Salih amca biz buraya niye geldik biliyor musun?
Niye geldin?
Eşyalarımızı topladığın için sana teşekkür etmeye, bir de gitmeden helallik istemeye geldik.
Hadi be! Haram zıkkım olsun inşallah, inşallah.
Salih amca?
Salih amca, Salih amca,
Salih amca? Salih amca!
Salih amca iyi misin?
Salih amca!
Salih amca,
Salih amca!
Salih amca.
Salih amca.
Salih amca!
Salih amca.
He mi?
He Salih amca!
Heh Salih amca, heh.
He!
Hem de ucu sivri bir.
Peh!
Ha.